Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran, yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla bugün Kahramanmaraş ili on iki Şubat ilçesi Önsen Mahallesi Muhtarı Mehmet Özyürek ile mahalleye dönüşen Özyürek beldesinin yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ ol, sağ ol Süleyman Bey, sağ olasın.
Evet muhtarım, kaç dönemdir muhtarsınız?
Şimdi iki bin dört iki bin dokuz arası bir muhtarlık yaptık.
Evet.
E, tekrar bir ara verdik.
Evet.
İşte tekrar gene bu bin dokuz yüz işte
iki bin on dört.
iki bin on dörtte tekrar muhtarlık şu anda.
Evet, yani dokuz aylık muhtar, daha önce bir dönem mahalle muhtarlığı yapmış.
Ha, dokuz aylık muhtarlık.
Burası beldeyken değil mi efendim?
Beldeydi, ha, bence beldeydi burası.
Evet. Hangi mahalleydi o zaman? Hangi mahalleye bakıyordunuz?
Ben önce tüm gene aynı böyleydi bu Yeşilyurt. İşte Pınarbaşı buraydı. İkisine bakıyordum.
Yeşilyurt size mi bağlı burası? Yeşilyurt aşağıki.
O, o Yeşilyurt ayrıydı gene.
Ayrıydı, evet.
Ha, önce beraber baktık, sonra oraya bir muhtarlık daha verdiler.
Evet, verdiler.
Ya bir de sonra şu Kışla mahallemiz oldu. Buraya bir muhtarlık verdiler.
Evet.
Ama şu anda da büyükşehir olunca biz tek mahalleye dönüştü.
Tek mahalleye dönüştü. Yani önceden dört muhtarlık mıydı burası belde?
Üç muhtarlıktı.
Üç muhtarlıktı sayın izleyiciler. Tek muhtarlığa düştü. Bu görmüş olduğumuz muhtar arkadaşımız Mehmet Özyürek belediye başkanlığının yerini aldı. Doğru mu efendim?
Aynen öyle, aynen öyle.
Ancak yetkileri yok değil mi efendim?
Yet, yetkimiz yok, yetkimiz yok.
Çünkü niye? Mahalle muhtarı. Mahalle muhtarlarımızın ne personeli var, ne ekipmanı var, ne de bir maddi geliri var sayın izleyiciler. Mahallenin eksik olan hizmetlerini ilçe belediye başkanlığına ve Büyükşehir Belediye Başkanlığına bildirmekle mükellefi.
Bildirmek mükellefi. Ha, ha.
İşte bu hizmetlerin yapılması için de iyi ilişkiler kurmak gerekir değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet, artı halkın da desteğini yeri gelirse alacak değil mi efendim?
Şimdi halkımız bizi çok destekliyor, sağ olsun, arkamızda.
Evet.
Yani devamlı birebir yanımızda beraber. Yani bir yere gidecek olsak muhtarım işte e, gerek olduğu kadar insan senden beraber gideriz biz hizmet konusunda.
Evet.
E, ne konuda olursa olsun halkımız bizi çok destekli şu anda, sağ olsunlar.
Evet, işte o da sizin kişiliğinizden kaynaklanıyor sayın izleyiciler.
Ha.
Muhtar arkadaşımızla e, röportaj yapmaya geldiğimizde e, adaylık sürecinde bahsettik. Dedik işte daha önce muhtarlık yaptığı için halk kendisini tekrar burada görmek istemiş değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet, e, halkın isteği üzerine aday olmuş. Yoksa muhtarımız elli dokuz yaşında değil mi efendim?
elli dokuz yaşında, evet.
Evet, emekli miyiz efendim?
Yeni emekli oldum da.
Yeni de emekli oldu. İşte tam emekliliğini yaşayacak yerde ne yaptı? Bu kapanan beldenin sorumluluğunu tek başına üstlendi değil mi efendim?
Üstlendik, tek başımıza üstlendik.
Evet, biz de işte basın olarak şimdi kendine soruyoruz. Halk sizden hangi taleplere karşınıza geliyor efendim?
Şimdi halk e, mesela bizim bu üst yapımız yoktu bugüne kadar.
Evet.
Mesela biz yirmi beş yıllık belediyeydik.
Yani bizim olan belediyelerin işte soruyor başkanlara, ya başkanım bizim işte üst yapımız yok.
Evet.
Altyapı, altyapı normalde yapıldı yani.
Evet, altyapımız var.
E, eksik de olsa yapıldı.
Evet.
Fakat üst yapı adına hiçbir şeyimiz yoktu bizim.
Vatandaş çamura basıyordu değil mi efendim?
E, çamura basıydık. Gidecek hele karşılarda hiç gidecek durum yoktu. Orada yeni yerleşme alanı açılmıştı.
Evet.
Yeşil şeyde Kışla mahallemizde.
Evet.
Ama şu anda biz büyük şehir olunca ya o kadar memnuniyet arz ettik ki biz.
Evet.
Yani şu anda vatandaş da çok memnun, muhtar olarak ben de çok memnunum yani.
Evet sayın izleyiciler, biz işte böyle duyarlı vatandaşların muhtar seçilmesini istiyoruz.
Evet.
Bak seçilir seçilmez müracaat etmiş, vatandaşı çamurdan kurtarmış. Doğru mu efendim? Çok güzel bir hizmet. Bazı muhtarlara soruyoruz, hizmet alamıyorum diyor. dokuz ay geldi hiçbir hizmet alamadım diyor. Bak almış muhtarımız.
Ya biz çok evet.
Demek ki almak için mücadele edeceğiz değil mi muhtarım?
Evet, evet, evet.
İsteme şeklini bileceğiz. Gelip göstereceğiz. Bak vatandaşımız çamura basıyor bu çağda diyeceğiz. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Başka ne yaptırdık muhtarım dokuz ayda?
Şimdi, şimdi hocam şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız var Fatih Mehmet Erkoç.
Evet.
Sağ olsun o bizim yollarımızı yaptı yani. Güzelce yaptı.
Çok güzel. Allah razı olsun.
Evet, evet.
Fatih Mehmet Erkoç Belediye Başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz. Hem muhtarlarımız seviyor hem de kendisini halk seviyor.
Evet, evet.
Maraş'ın diğer ilçelerini de gezdik sayın izleyiciler. Yani muhtarların sorunlarına işte yapılması ve yapılan ve yapılması gereken hizmetleri de kamuoyuna ve tüm dünyaya duyuruyoruz. Tabii bunları da belediye başkanlarımız da takip ediyor.
Evet, evet.
Evet.
on iki Şubat Belediye Başkanımız Hanifi Mahçiçek Efendi çok değerli bir insan.
Evet.
Önsen kasabası, Önsen mahallesi diyelim artık.
Evet, mahalle oldu.
Yani Hanifi Mahçiçek'i çok seviyor yani.
Evet.
Ya kiminle konuşsan Hanifi Bey baş tacı diyor yani.
Evet. Şey,
Çünkü hiç döşenmedik yerimizi bırakmadı. Her tarafı güzelce yaptı yani.
evet. O on iki Şubat Belediye Başkanımıza da e, çok teşekkür ediyoruz.
Parke taş döşedi.
Hanifi Mahsen Mahçiçek değil mi?
Hanifi Mahçiçek, evet.
Mahçiçek, evet. E, güzel bir insan. Aşağıdaki mahalleye de on beş bin metrekare parke taşı döşetmiş. Yani görüyorsunuz halkın beklentilerine cevap vermiş değil mi efendim?
Verdi, verdi, evet. Çok güzel oldu, verdi.
Evet. E, bu memleketimize bir çivi kim çakıyorsa Allah razı olsun diyoruz.
Allah razı olsun, evet, evet.
Evet, bu memleket bizim memleketimiz.
Evet.
Burada biz yaşıyoruz. Bizden sonra da çocuklarımız yaşayacak, torunlarımız yaşayacak.
Aynen öyle, aynen öyle.
Çünkü bu dünya imtihan dünyası sayın izleyiciler. Mutlaka bu dünyadan göçüp gideceğiz. Bu dünyada adil olan bir şey varsa her canlı mutlak ölümü tadacak. Doğru mu efendim?
Tadacak, tadacak, hepsi tadacak.
Bu Önsen beldesinin tamamını bana verseler veya muhtarıma verseler vakti zamanında olduğunda göçüp gideceğiz. Bu Önsen mahallesi burada kalacak ama yaptığımız eserler de kalacak.
Gideceğiz.
Şimdi muhtar arkadaşımız vatandaşımızı çamurdan kurtulmuş, kurtarmış.
Evet.
Sabah bir gün Allah razı olsun bu hizmeti de Mehmet Özyürek muhtarımız yaptırdı diyecek. Değil mi efendim?
Evet, evet, evet.
Evet. Evet muhtarım, muhtarlık odanız yok mu? Bu kapanan belde binasından size muhtarlık odası vermediler mi?
Şimdi, şimdi oradan bir oda verecekler bize.
Müracaat ettik mi efendim bu konuda?
Müracaatımızı yaptık.
Evet.
Bize, bize bir oda tahsis edecekler oradan. Fakat şu anda bir de bize İmam Hatip Lisesi kuracaklar.
Lisesi. Evet.
Başkanımızla dün birebir görüştük. Ee, başkanımız dedi ki bunun yanında İmam Hatip Lisesi'nin yanında bir kız yatılı
Çok güzel.
Yurdu.
yurdu.
Evet.
Bir de oğlan yatılı yurdu kuracak.
Evet, erkek yatılı yurdu.
Ha, çünkü biz bunlara sahip çıkmazsak bunlar şunun bunun eline geçiyor.
Evet. Evet.
Oradan sıkıntı yaşıyor ülke.
Doğru, evet, ülkemiz ondan sonra da sıkıntı yaşıyor.
Ha, ha, ha.
Gençlerimize mutlaka sahip çıkacağız. Bak, muhtar arkadaşımızın girişimiyle buraya bir tane İmam Hatip Lisesi yapılacak.
Evet.
Artı ne yapılacak? Yurt yapılacak. Bayanlara ayrı, erkeklere ayrı, yani genç kızlarımıza ayrı, erkek gençlerimize de ayrı yurt yapılacak. İşte bunlar orada daha sağlıklı bir şekilde hem beslenecek hem de düzenli ders çalışacak. Yurtlar bunların için çok önemli değil mi muhtarım?
Evet, evet. Evet, evet. Çok önemli.
Evet, muhtarımıza da ben araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyorum.
Çünkü
Bu Önsen Mahallesi halkına da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel, bilgili, kültürlü, güzel bir insan seçmişler. Evet muhtarım, buyurun.
şimdi biz bu çocuklara bu yurtları önermezsek, yapmazsak, yaptırtmazsak, şimdi Türkiye'nin durumu meydanda.
Evet. Evet, görüyoruz.
Mesela kimlerin ne yaptığını hepimiz televizyonda da izliyoruz mesela.
Evet, iyi, evet.
Ha, ha. Biz inanıyık mesela, bize gösterişlerde inanıyor ki Müslüman gibi gözüküyorlar.
Evet.
Fakat sonuçta hiç alakası olmayan işlerle uğraşıyorlar yani.
Evet.
Bu çocuklar onların eline bırakmamak için biz işte kendi yurdumuzda yapacağız. İmam Hatip'imizde yapacağız. İnşallah Türkiye güzel günlere gidiyor yani şu anda.
Evet. Yani gençlerimize sahip çıkacağız diyor arkadaşımız.
Sahip çıkacağız.
Kısa öz olarak anlatacaksak biz bütün muhtar arkadaşların mutlaka gençlerimize sahip çıkmasını istiyoruz. Okullar yetersizse okul yapılmasını, yurt yetersiz, yurt yoksa yurt yapılmasını istiyoruz. Spor kompleksleri yoksa spor kompleksleri yapılmasını istiyoruz. Kötü alışkanlıklardan kurtulması için.
Evet, evet.
Çocuk parkı yoksa çocuk parkı yapılmasını istiyoruz. Var mı? Yeterli mi çocuk parkımız?
Şimdi bu dün, dün görüştük başkanımla, Büyükşehir'le görüştük.
Evet.
Biz ara ara çağırıyorlar böyle, muhtarım ihtiyacın var mı? Ne, ne gibi sıkıntılarınız var?
Evet.
Bunları bizden sorup öğreniyorlar.
Evet.
Biz de dertlerimizi anlattık. Diyor ki başkanım işte şu eksiğimiz var.
Çok güzel.
Ee, sağ olsunlar daire başkanımız Harun Buz var bir tane.
Evet.
O da çok bize yardımcı oluyor mesela. İşte ya güzel insan herkes sever abi şimdi.
Evet, iyi insanı herkes her yerde anlatır.
Ha, ha, evet.
Az önce ne dedik? Arkadaşımız dedi ki çok güzel bir insan dedi. Bak siz de aynısını söylediniz. Doğru mu efendim?
Evet, evet, evet.
Hacı Mustafa'lar Mahallesi muhtarı arkadaşımıza da çok Recep Akıllı'ydı değil mi efendim?
Buradan da selamlarımı yolluyorum ona.
Evet, çok güzel Recep Akıl arkadaşımıza da çok selam ediyoruz. Ee, yani iyi insanı her yer nereye gitsen iyi insan diyorlar. Gerçekten bu arkadaşımıza merhaba dedik. Onu da getirmedi, getirseydiniz dedi. Güzel insan dedi.
Evet.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar, yani halk çevredeki insanları mutlaka tanıyor. Doğru mu efendim?
Tanı, tanı, tanı.
Evet. Kişiliği nasıl, yardımsever mi, dayanışır mı, vatandaşlarına yardım eder mi? Gerçekten güzel bir arkadaşımız. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Recep abiye bizi çok güzel ağırladı, misafir etti. Her zaman kapımız size açık dedi. Allah razı olsun diyoruz. Çünkü biz ne için varız? Muhtarlar için varız. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların her türlü sorunlarını tüm kamuoyuna ve dünyaya duyurmaya devam ediyoruz.
Evet.
Evet muhtarım. Mahallemizin sıkıntısı var mı efendim?
Vallahi mahallemizin şu anda öyle bir aşırı bir sıkıntımız yok.
Evet. İçme suyunda sıkıntı var mı efendim?
Ya, içme suyunda biraz sıkıntımız var. Biz de onu GASKİ'ye falan bildirdik.
Çok güzel.
Onlar bizim işte borularımızı işte tahlile gönderdiler. Yani onlar da gerekli işlemlerin hepsini yapıyorlar yani. Burada bir makine yedi aydan beri Önsen Mahallesi'nde çalışmakta bir kep-, kepçemiz.
Evet. Çok güzel. Evet.
Üstünde iki üç tane sucu işçisi var.
Evet.
Yani şu anda gidişat çok güzel yani. Hep vatandaş olarak da memnunuk yani.
Çok güzel. Evet. Ve evet sayın izleyiciler, bu yani burada şunu anlaşılıyor. Hem ilçe belediyesi hem Büyükşehir Belediyesi on iki Şubat'ta çok güzel çalışıyor. Onu görüyoruz.
Çalışıyor, çok güzel çalışıyor.
Yani üç dört mahalle muhtarı arkadaşımızla röportaj yaptık. Hepsi çok teşekkür ettiler iki belediye başkanımıza da. Biz de araştırmacı gazeteci olarak çok teşekkür ediyoruz. Muhtarım, bu vatandaşlarımızın genel geçim kaynağı neye dayalı? Vatandaşlarımız öğrensin diye söylüyorum.
Şimdi vatandaşların bizde
Önsen, yani geçim, genel geçim kaynağımız neye dayalı buranın?
bizde biraz arazi çok.
Evet.
Önsen Mahallesi'nin arazisi çok yani.
Evet.
Aşağıda yirmi otuz bin dönüm bizim arazimiz var.
Evet. Ne ekiyoruz efendim buralara?
Orada buğday ekili, dar ekili, pamuk ekili, biber ekili, her şey ekili.
Her şey ekiliyor.
Burada Allah iklimi güzel vermiş, her şey oluyor burada yani.
Evet. Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz. Buranın insanı da güzel, iklimi de güzel vermiş Allahu Teala buraya. İşte ne oluyor? Birlikten de beraberlikten de kuvvet doğuyor.
Evet.
İnsanlar birlik içerisinde kardeşçe yaşıyor. Bugün de ekleyeceğimiz başka bir konu var mı muhtarım?
Şimdi bu biz özellikle teşekkürü Cumhurbaşkanımıza etmek istiyoruz. Yani çok güzel bir insan.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz biz de.
Allah ya bizi büyük şehir yaptı ya, burada çok biz avantajlıyık mesela.
İyi.
Çok güzel oldu. Hiç sıkıntımız kalmadı abi ya. Hiç kalmadı yani.
Evet, çok güzel. Evet.
Sonra bu hükümet mesela bu Tayyip Erdoğan hükümeti geldi geleli e, bize yarı parasına zeytin, zeytin fidanı veriyor bize.
Evet.
Mesela bir fidan iki milyonsa bize bir milyona veriyor.
Zeytincilikten gelişti değil mi efendim?
Zeytincilik şu anda burada gelişti ki yani üç beş seneye kadar Önsen'in zeytini Maraş'a yetecek duruma geldi yani.
Evet. Evet. Yani ekonomik olarak da buranın halkının kalkınmasını sağlandığını belirtiyor.
Ha.
Doğru mu? Doğru mu efendim?
Evet, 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 aynen doğru ha.
Evet. Evet muhtarım.
Vallahi başka diyeceklerim ha.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşımız çok güzel bir insan. Yani şeyleri de, röportajı da çok güzel izah etti. Biz de kendisine araştırmacı gazeteci olarak başarılar diliyoruz. Ve bu mahalle halkına ben tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel bir muhtar arkadaşımızı seçmiş. Görevinizde başarılar diliyoruz efendim.
Sağ ol, sağ ol Süleyman.